Merhaba kedi severler. Bugün sizlerle iki kedinin aynı kum kabını kullanıp kullanamayacağı konusunu ele alacağız. Birden fazla kediye sahip olanlar için oldukça önemli bir konu olan kum kabı kullanımı, kedilerinizin sağlığı ve mutluluğu için büyük önem taşıyor. Bu videoda iki kedinin aynı kum kabını kullanmasının avantajlarını ve dezavantajlarını, dikkat edilmesi gereken noktaları ve olası sorunları ele alacağız. Ayrıca iki kedi için kaç kum kabı olması gerektiği, kum kabının yeri ve temizliği gibi konulara da değineceğiz. Umarım bu video, çok kedili evlerde kum kabı kullanımı konusunda size yardımcı olur. Keyifli seyirler. Her kedi için en az bir kum kabı olmalı, ancak iki veya daha fazla kediniz varsa, daha fazla kum kabı bulundurmanız önerilir. Genel bir kural olarak, kedi sayınız kadar artı bir kum kabı bulundurmalısınız. Yani, iki kediniz varsa, UC kum kabı bulundurmalısınız. Bu, kedilerinizin her zaman temiz bir kum kabına erişebilmelerini ve bir kedi diğerinin kum kabını kullanmasını istemediği için sorun yaşamamalarını sağlar. Kediler için çeşitli kum kapları mevcuttur, bu nedenle kediniz için doğru olanı seçmek önemlidir. En yaygın kum kabı türleri şunlardır: Açık kum kapları, bunlar en yaygın kum kabı türüdür ve temizlenmesi kolaydır. Ancak, kedinizin kumunu etrafa saçabileceğini de unutmamalısınız. Kapalı kum kapları, bunlar, kedinizin kumunu etrafa saçmasını önlemeye yardımcı olan bir kapağa sahiptir. Ayrıca kokuyu hapsetmeye de yardımcı olurlar. Kendini temizleyen kum kapları, bu kum kapları, kumunuzu otomatik olarak temizler, böylece sizin yapmanız gereken tek şey torbayı boşaltmaktır. Ancak, bunlar diğer kum kaplarından daha pahalıdır. Kediniz için doğru kum kabını seçerken, kedinizin boyutunu ve tercihlerini göz önünde bulundurmanız gerekir. Bazı kediler açık kum kaplarını tercih ederken, bazıları kapalı kum kaplarını tercih eder. Kedinizin kum kabını kullanmaktan rahat olduğundan emin olmak için farklı türleri denemek isteyebilirsiniz. Kum kabını kedinizin kolayca erişebileceği bir yere koymanız önemlidir. Ayrıca kum kabını kedinizin yemek ve su kaplarından uzak tutmalısınız. Kediler tuvaletlerini yemek yedikleri veya su içtikleri yerin yakınında yapmak istemezler. Kum kabını her gün temizlemeniz önemlidir. Bu, kedinizin kum kabını kullanmaya devam etmesini ve kokuyu önlemeye yardımcı olacaktır. Kum kabını temizlemek için, pislikleri bir kepçeyle almanız ve ardından kum kabını ılık su ve sabunla yıkamanız gerekir.
Kum kabını iyice durulayın ve tamamen kurumasını bekleyin. Ardından taze kum ekleyin. Kediler için çeşitli kum türleri mevcuttur. En yaygın kum türleri şunlardır: Toplanan kum. Bu kum türü, sıvıları iyi emer ve kokuyu kontrol etmeye yardımcı olur. Ayrıca temizlenmesi de kolaydır. Bentonit kili kum. Bu kum türü, sıvıları toplanan kumdan daha iyi emer. Ayrıca topaklanma özelliğine de sahiptir, bu da temizlemeyi kolaylaştırır. Silika jel kum. Bu kum türü, sıvıları ve kokuları çok iyi emer. Ayrıca tozsuz olması nedeniyle alerjisi olan kediler için iyi bir seçimdir. Odun talası kum. Bu kum türü, doğal ve biyolojik olarak parçalanabilirdir. Ayrıca nispeten ucuzdur. Ancak toplanan kum veya bentonit kili kum kadar iyi sıvıları emmez. Kediniz için doğru kum türünü seçerken, kedinizin tercihlerini göz önünde bulundurmanız gerekir. Bazı kediler toplanan kumu tercih ederken, bazıları bentonit kili kumunu veya silika jel kumunu tercih eder. Kedinizin kum kabını kullanmaktan rahat olduğundan emin olmak için farklı türleri denemek isteyebilirsiniz. Kedinizin kum kabını kullanmaması ile ilgili sorun yaşıyorsanız, bunun birkaç nedeni olabilir. Kedinizin kum kabını kullanmamasının olası nedenleri şunlardır: Kum kabı temiz değil. Kediler çok temiz hayvanlardır ve kirli bir kum kabını kullanmayı reddedebilirler. Kum kabını her gün temizlediğinizden emin olun. Kum kabı kediniz için doğru boyutta değil. Kum kabı kediniz için çok küçükse, kullanmayı reddedebilir. Kedinizin rahatça donabileceği ve kumunu gömebileceği kadar büyük bir kum kabı seçtiğinizden emin olun. Kum kabı kediniz için doğru yerde değil. Kum kabı kediniz için çok uzakta veya ulaşılması zor bir yerde bulunuyorsa, kullanmayı reddedebilir. Kum kabını kedinizin kolayca erişebileceği bir yere koyduğunuzdan emin olun. Kedinizin kum türünü beğenmiyor. Bazı kediler belirli kum türlerini beğenmezler. Kedinizin kum kabını kullanmaması ile ilgili sorun yaşıyorsanız, farklı bir kum türü denemek isteyebilirsiniz. Kedinizin tıbbi bir sorunu var. Kedinizin kum kabını kullanmaması ile ilgili tıbbi bir sorunu olabilir. Kedinizin kum kabını kullanmaması ile ilgili sorun yaşıyorsanız, veterinerinize danışmanız önemlidir. Kediniz için doğru kum kabını, kumu ve yeri seçerek, kum kabını kullanmaya devam etmesini sağlayabilir ve evinizde istenmeyen kazaları önleyebilirsiniz. Otomatik kum kapları, kedinizin tuvaletini temizlemesini kolaylaştırmak için harika bir seçenektir. Bu kaplar, kediniz tuvaletini yaptıktan sonra otomatik olarak temizlenir, böylece siz kumunu temizlemekle uğraşmak zorunda kalmazsınız. Otomatik kum kapları, özellikle birden fazla kediniz varsa veya kumunu temizlemeyi sık sık unutabiliyorsanız çok kullanışlıdır.
Ancak, otomatik kum kapları biraz pahalı olabilir ve bazı kediler bunlara alışmakta zorlanabilir. Kediniz için doğru kedi kumunu seçmek önemlidir. Kedinizin kumunu beğenmemesi durumunda, tuvaletini başka yerlere yapmaya başlayabilir. Piyasada birçok farklı kedi kumu çeşidi bulunmaktadır. En yaygın kedi kumu çeşitleri şunlardır: Topaklanan kum. Bu kum, kedinizin idrarını emerek topaklar oluşturur. Bu topaklar daha sonra kolayca temizlenebilir. Topaklanmayan kum. Bu kum, kedinizin idrarını emmez. Bu nedenle kumu daha sık temizlemeniz gerekir. Silika kumu. Bu kum, kedinizin idrarını ve kokusunu emerek kurutur. Bu kum, topaklanan kumdan daha uzun süre dayanır. Bitkisel kum. Bu kum, çevre dostu bir seçenektir. Bu kum, mısır veya buğday gibi bitkisel malzemelerden yapılır. Kediniz için hangi kumun en uygun olduğunu öğrenmek için veterinerinize danışabilirsiniz. Genellikle iki kedi aynı kum kabını kullanabilir. Ancak, bazı kediler diğer kedilerin kullandığı kum kabını kullanmayı sevmeyebilir. Eğer iki kediniz varsa, her kedi için ayrı bir kum kabı koymanız en iyisidir. Bu, kedilerinizin kavga etmesini önlemeye yardımcı olacaktır. Ayrıca her kedi için ayrı bir kum kabı koymanız, kedilerinizin tuvaletlerini daha sık temizlemenizi gerektirecektir. Eğer iki kediniz için sadece bir kum kabı kullanıyorsanız, kumu daha sık temizlemeniz önemlidir. Ayrıca kedilerinizin kum kabını kullanırken, kavga etmediğinden emin olmanız gerekir. İki kedi aynı kum kabını kullanabilir mi sorusunun cevabı, kedilerinize ve yaşam tarzınıza bağlıdır. Eğer kedileriniz diğer kedilerin kullandığı kum kabını kullanmayı seviyorsa ve kumu sık sık temizleyebiliyorsanız, iki kedi için bir kum kabı kullanabilirsiniz. Ancak, kedileriniz diğer kedilerin kullandığı kum kabını kullanmayı sevmiyorsa veya kumu sık sık temizleyemiyorsanız, her kedi için ayrı bir kum kabı koymanız en iyisidir. İki kedi aynı kum kabını kullanabilir mi sorusunun cevabı, kedilerinize ve yaşam tarzınıza bağlıdır. Sizin için en iyi seçeneği belirlemek için kedilerinizi ve yaşam tarzınızı göz önünde bulundurun.